Özellikle CHP'li Şahin Bey'in burada İnegöl'e dair ifade etmiş olduğu burası İnegöl değil ifadesini açıkçası İnegöl şehrine karşı bir özür borcu olarak ben bunu alıyorum ve bununla alakalı olarak da tüm başta CHP Grup Başkanımız ve CHP'li meclis üyelerimizin de bu konuda hassasiyetlerine sunmak istiyorum. İnegöl hangi özelliğinden dolayıdır ki burası İnegöl değil sözünü hak ediyor? İnegöl Türkiye'nin 18. büyük ihracatçısı, ülke ekonomisine direkt etki koyabilme özelliğine sahip bir şehir. Sanayisiyle, içerisindeki üreten insanlarıyla, müteşebbis gücüyle her zaman ülkesinin, devletinin, milletinin yanında olmuş bir şehirdir. Ya buradan hareketle gerçekten çok üzüldüğümü, hicap duyduğumu ve şehrim adına da bir özür açıklaması beklediğimi buradan ifade etmek isterim. Burada yapmış olduğumuz açıklamaların kesinlikle sorumluluk taşıdığını da, taşıması gerektiğini de buradaki tüm arkadaşlarımıza hatırlatmak isterim. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz. Var mı başka arkadaşlar? Şahin Bey, özür mü dileyeceksiniz yoksa? Efendim? Özür dileyecekseniz söz verebilirim. Ya sizinle alakalı gerçekten tereddütlüyüm de yani. Evet, canınız sağ olsun.
Ha ne diyeyim ben?
Canınız sağ olsun.
Eğer başkan konuşuyorsa ben cevap veremeyeceksem ben bu meclisi terk ederim.
Başkan Bey çok kibar, kibar bir şekilde.
Ben de kibar bir şekilde. Nereden biliyorsunuz ben ne söyleyeceğimi? Ben İnegöl'ün eniştesiyim. Ben İnegöl'ün damadıyım. Ben İnegöl'e niye böyle bir şey yapayım ya?
Geçen mecliste buradaki arkadaşların hepsi vardı. Ne söylediğini hepimiz hatırlıyoruz.
Ben niye böyle bir şey söyleyeyim? Ben sevgili başkanımı da dün arayacaktım. Sevgili başkanım, eğer böyle bir şey varsa ben direkt sizden özür dilerim. Direkt. Hiç böyle amacım yok. Ama ben İnegöl'de böyle bir şey yapmam. Böyle bir hakaret de yapmam. Benim böyle bir hakkım da yok.
Şahin Bey.
Ne dediniz Şahin Bey?
Ben sadece burası İnegöl değil ilçe. İnegöl'le alakalı. Sizi denizlere gitmediğinizde İnegöl'de denizin olmadığını ve İnegöl'le alakalı.
Ya komik oluyorsun ya. Vallahi komik oluyorsun ya. Çok komiksiniz ya. Samimi söylüyorum, çok komiksiniz. Samimi söylüyorum, lütfen buyurun. Siz yorulmuşsunuz, dinlenin bence. Dışarıda size bir çay kahve ikram etsinler. Özür dileyeceğinize daha çok burada bana şey yapıyorsun. Siyaset yapıyor.
Sayın Başkan.
İnegöl Belediye Başkanı dedi ki şehrime, ilçeme dedi hakaret yapıldı. Özür bekliyorum dedi.
Bal gibi hakaret ettiniz, tamam mı? Bal gibi hakaret ettiniz.
Ben bak hakaret
Dediniz ki duş başlıkları sökülerek götürülmüş. Sen Allah aşkına en son ne zaman gittin Mudanya'ya? Duş başlıkları Ekim ayında sökülür ve bir daha Mayıs ayında, Haziran ayında sezon açıldığında tekrar takılır. Duş başlığı hiç yoktu ki ne sökülecek? Neyi biliyorsunuz? Açıp sordun mu?
Yok yok, niye gidiyorsunuz?
Tamam, sana söz vermiyorum, tamam mı kardeşim? Sana söz vermiyorum. Eğer arzu ederse gelir bir dahaki meclis özür dilerim.
Gelsin bunlar belediye başkanı konuşsun ondan.
Evet.
Onlar ne konuşuyor?